Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla şahane iki turun ardından şimdi geldik final turumuza. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız. Şahanesiniz. O zaman İpek için gelsin kategorilerimiz. Fen bilgisi var, zıt anlamlılar, elektronik ve abur cubur hangisi olsun?
Abur cubur İpek'in en iyisi.
Abur cubur İpek'in iyisi. Sever misin abur cubur?
Yerim yani.
Zararlı ama yemeyelim, çok az yiyelim değil mi?
Çok yemem ama yerim.
Tamam, nadir de olsa yenebilir. Sorumuzu görelim. Patates, mısır gibi ürünlerden yapılan gevrek atıştırmalıktır. Süremiz başladı.
Cips.
Abur cubur olunca konu. Hı? İpek hemen cevabını verdi. Görelim bakalım. Doğru mu? <laughs> Harikasın. Arkadaşlar abur cuburları az yiyoruz lütfen. Ben de arada yiyorum ama az yememiz gerekiyor. Enes için gelsin kategorilerimiz.
Elektronik Jale'nin J'si.
Elektronik Jale'nin J'si, sorumuzu görelim. Akıllı telefon gibi elektronik araçların bataryasını doldurmak için kullanılan cihazdır. Süremiz başladı.
Şarj aleti.
Cevaplar hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Eğer doğruysa Enes kumbaramıza iki yüz puan ekler mi? Harikasınız. <laughs> Ben bir kumbaraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Kumbaramızda kaç puan birikti görelim. Kumbaramızda iki bin seksen puanımız var.
Son üç soru.
Evet, son üç soru İpek'cim haklısın ve dört yüz yirmi puana ihtiyacımız var. Hızlıca Alya ile devam ediyoruz. Gelsin kategorilerimiz.
Fen bilgisi Miray'ın M'si.
Fen bilgisi Miray'ın M'si, sorumuzu görelim. Maddelerin ışığı geçirebilme özelliğidir. Süremiz başladı. Acaba ne olabilir? Haydi ekip yapar derken Enes'ten cevap gelir mi acaba?
Saydamlık.
Saydamlık. Doğru cevabımız saydamlıksa eğer. Enes kumbaramıza iki yüz puan ekler mi? Harikasınız. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bir kumbaraya gitmek istiyorum ben şimdi, olur mu? Kumbaramızda kaç puan birikti görelim. Arkadaşlar kumbaramızda iki bin iki yüz seksen puanımız var ve hedefimize kalan puan iki yüz yirmi, yani iki soru bilirsek ödül bizim ama daha çok sorumuz var. Üzerinizde baskı hissetmeyin. Olur mu arkadaşlar? Eren için gelsin kategorilerimiz.
Hmm, abur cubur Adana'nın A'sı.
Abur cubur Adana'nın A'sı sorumuzu görelim. Şekerli, şekersiz, kokulu ve kokusuz türleri bulunan ağızda çiğnenen eğlence yiyeceğidir. Süremiz başladı.
Sakız.
Yüzün gülüyor Eren'cim. Cevabından çok eminsin gibi.
Eminim.
Çok mu?
Çok.
Çok emin cevabından Eren. Doğru mu görelim? Harikasınız. <laughs> Ay kaç soru kaldı? Çok heyecanlıyım. Bir soru mu kaldı?
Evet.
Evet.
Sakın üzerine baskı hissetme, daha sorumuz var, tamam mı? Hadi bakalım gelsin kategoriler.
Elektroniğin Z'si, Zeybe'nin Z'si.
Zeybek'in Z'si elektronikten geliyor, sorumuzu görelim. Belirli bir alan içinde iletişim kurmayı sağlayan araçtır. Süremiz başladı. Sen ne olmak istiyordun?
Polis.
Ne kullanıyor onlar?
Telsiz.
<laughs> Bu cevap doğruysa ödüle gider miyiz görelim? Harikasınız. Ödül bizim. <laughs>
O süper kumbara.
Oo,
Şahanesiniz. <laughs> Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi İpek. Bravo İpek. <laughs> Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Enes. Bravo Enes. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Alya. Bravo Alya. Ve Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Eren. Bravo. <laughs> Harikasınız arkadaşlar. Ne güzel geldi değil mi? Denk geldi son soruda.
Evet.
Sen de polis olmak istiyorsun. Hepiniz hayallerinize kavuşursunuz inşallah arkadaşlar.
Biz o sırada şey Enes'e butona basıyoruz.
Geldi aklınıza. Zaten bir ekip çalışması olacakmış da şimdi polis hanıma gelmesi de iyi oldu ama değil mi?
Ben de bastım.
Nasıldı İpek'cim senin için?
Çok güzeldi.
Hı hı. Eğlendik mi?
Çok eğlendim. Çok heyecanlı geçti. Çok güzel geçti.
İyi ki geldin, iyi ki geldin Enes'cim.
Güzeldi. Heyecanlı geçti.
Hı hı. Alya'cığım.
E, gerçekten çok güzel yani bir daha katılmak <laughs> isterim de diğerlerine haksızlık olur o zaman.
<laughs> Ay ne kadar güzel düşündün. Ama arada böyle kılık değiştirip gelmek isteyenler var, aklında olsun. Tamam mı? <laughs> Eren'cim, Eren'cim bu arada sihirli değneğim için teşekkür ederim. Bakın bize şans getirdi.
Rica ederim.
Bundan sonra ben bu sihirli değneği kullanacağım arkadaşlar. Enerjimiz düştüğü an hemen böyle güzel enerji yollayacağım size. Eren'cim nasıldı senin için?
Harikaydı ve çok eğlenceliydi.
Çok eğlenceliydi. İyi ki geldiniz. Bütün hayalleriniz gerçek olsun. Şimdi Ay yine ben ödül aramaya çıkıyorum. Gören var mı benden önce? Ödül nerede? Ödül. Bir türlü yerini bulamıyorum şu ödülü. Nerede ödül arkadaşlar? Gördünüz mü?
Hayır.
Orada.
Nerede? İpek görmedi.
Orada.
Eren'le Alya gör.
Orada.
Hani?
Orada.
Aa, ödül abla buradaymış. Gidiyorum ödüle. <laughs> Duygucuğum teşekkür ederiz. Ödüllerimizle geliyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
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 Siz çok çalıştınız, çok hak ettiniz. Harika bir ekip çalışması oldu. Sizi kutluyorum. Hayatınızda da hep böyle yardımlaşın.
Teşekkürler.
Olur mu arkadaşlar birbirinizle?
Teşekkür ederiz.
Harikaydınız. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Efendim bizden bugünlük bu kadar. Ekran başındaki siz sevgili kardeşlerimiz, sizleri de buraya bekliyoruz. Başvuru adresimiz w w w nokta t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hadi beraber el sallayalım.